Herkese selamlar arkadaşlar. Bu video evin içinden başlayacaktım. Niye bana öğretiyor bu? Ben zaten biliyorum. Neyse. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki bir tane karşı komşum var. Siz onu zaten tanıyorsunuz. Wilson. Wilson bir gel, sana bir şey soracağım. Wilson. Neredesin? Gel. Hah. Bakın Wilson benim karşı komşum arkadaşlar. Ve bugün benim doğum günüm. Belki siz bu videoyu doğum günümden bir gün sonra izleyeceksiniz. Çünkü ayın yirmi üçünde de atabilirim. Dün biliyorsunuz ki P K X D'de hazırlık yapmıştık doğum günüme özel. Ve bugün de benim doğum günüm. Woohoo! Yarın da arkadaşlar doğum günümü kutlayıp yirmi üçünde kutlamayı düşünmüştük zaten doğum günümü. Yarın videosunu vlog çekebilirim yani. Neyse. Şimdi Wilson'a biz parti vereceğiz. Benim doğum günüm olduğu için Wilson da bana bir şeyler hazırlamıştır diye düşünüyorum. Wilson. Wilson nerede be? Kesin arkamdan geliyor değil mi? Değil mi? Aynen, kesin arkamdan geliyor. Wilson defol git. Aşk olsun Wilson, ben sana böyle mi yapmıştım? Benim doğum günüm beni evinden atıyor. Wilson bak sen görürsün şimdi yani. Arkadaşlar ilk bir yukarı kata çıkalım diye düşünüyorum. Wilson nerede? Wilson gel buraya. Arkadaşlar Wilson onu siz de seviyorsunuz değil mi? Onunla biz aslında bayağı yakınlaşmıştık. Ama daha sonra ne bileyim kameradan mı utandı, ne oldu anlayamadım. Birden bana beni evinden attı. Hiç yakışıyor mu? Neyse arkadaşlar biz bir üst kata çıkalım. Üst kattan doğum günüm için bir şeyler alır. O nereden attı o? Harbiden onu nereden attı Wilson? Allah Allah. Ama ben bunu, burayı neyle kıracağım? Yanıma bir şey almayı unuttum. Gidip o çok öp kovasını alayım bari. Düşeceğim, düşeceğim, düşmezsin ElaPLAYers. Nerede o? Şu anda buradan alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şuradan alayım. Buradan da mı alınmıyor? Heh, aldım. İnşallah düşmem. Ya of. Bir tane daha alayım da bari ne olur ne olmaz. Şu kapağı alayım. Ha bir de Wilson önümüze çıkarsa diye. Aşk olsun Wilson. Hiç yakışıyor mu sana? Oyun dondu, değil mi?
Ya oyun dondu. Arkadaşlar Wilson beni yakaladığında reklam çıktı. Wilson şimdi. Arkadaşlar Wilson böyle bir doğum günü partisinin olmasını istemezdim ama bunu sen hak ettin Wilson. Sen göreceksin Wilson. Dur bir ben üst kattan sana şeyi alayım da. Wilson bana pasta hazırladın mı? Hazırladıysan barışabiliriz. Bugün sen benim doğum günüm olduğunu biliyordun çünkü. Dün konuşmuştuk. Allah düşüyorum. Hello Neighbor oyununu çok seviyorum arkadaşlar. Yani sizler de oynayabilirsiniz ama baş, bazı cihazları olmuyor. Mesela benim eski tabletim olmuyordu. Şimdi bu kapakla kapağı atmak istiyorum. Şu an elimdeki kapak mı? Tamam. Nerede o? Nereye düştü? Onu da alayım da bir evin içeriye mi düştü? Arkadaşlar eğer bu video beğenilirse daha çok Hello Neighbor videosu gelebilir. Wilson'la böyle. Ha, bu arada arkadaşlar yani neyse ben Wilson'u çok seviyorum ya. Çok iyi anlaşıyoruz zaten. Wilson. Huu. Şimdi şuradan geçerken ben bazen zorlanıyorum bu arada. Hah geçtim. Şimdi şurayı bir açalım. Ya tamam biliyorum ya. Ben bu oyunu kaç yıllardır oynuyorum. Şunu da bir şöyle atalım. Şunu da alalım. Ben niye bunu alamıyorum? Bir dakika şunu da bir... Heh. Tamam şunu da şöyle atalım. Wilson onu alır temizle evi şey yaparken. Arkadaşlar bu arada eğer dediğim gibi bu video beğenilirse şu arabanın anahtarını da alalım. Wilson'un evini temizlemesinde ona yardımcı olabilirim. Başka şeylerde ona yardımcı olabilirim. Tabii ki Wilson'la biz çok yakın arkadaşlar. Ha. Kapı açılmıyor bu arada. Kapı çok zor açıldı. Ya Wilson. Bir dakika. Şu arabanın anahtarını bir şuraya atalım. Yerini tutturmam gerekiyor. Oradan bulur muyuz bilmiyorum. Belki bulabiliriz. Ya Wilson neredesin Allah aşkına ya? Kaçma tamam neredesin? Parti vereceğiz tamam. Üst kata gel.
Gel Wilson, gel. Bekliyorum. Yarın arkadaşlar biz konuştuk Wilson'la, yerden yüksek oynayacağız. Ama onun videosunu çeker miyiz bilmiyorum. Ya Wilson niye gelmiyorsun Allah aşkına? Neyse şurada biz bir dans edelim. La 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 la. Gel Wilson sen de et. Wilson şöyle ellerini böyle yapa yapa dans ediyor ama beni de evden kovmuşsun Wilson, aşk olsun. Wilson gel üst katta dans edelim ya. Ben burada sıkıldım. Üst katta mısın? Bakayım. Yok, üst katta değilsin. Ha, şu kapı şeyle açılıyordu değil mi? Hatırladım. Wilson gelsene. Ya Wilson neden hiçbir zaman üst kata çıkmıyor? Aşk olsun Wilson. Aa, bu tablonun üstüne çıktım. Wilson pabucu yerim. Çık dışarıya oynayalım. Wilson. Ama bak bugün benim doğum günüm. Parti vereceğiz. Gel buraya Wilson. Wilson nerede? Dışarıda mı? Allah şey oldu. Wilson nerede? Evin etrafında dolaşalım. Ya Wilson aşk olsun. Mızıkçılık yapma ama bak bugün benim doğum günüm. Harbiden nerede bu? Ya Wilson. Seni arıyorum bak. Ya bak Wilson. Burada yok. Burada mısın? Bakayım. Yok, burada da yok. Wilson yemek mi yapıyorsun? Ha, banyoda. Elini yıkıyormuş. Gel Wilson dans. La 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 la. La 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 la. Arkadaşlar Wilson onun dans şekli öyle yani, siz beni evden atıyor zannetmeyin. Yani ellerini böyle böyle yapıyor. Bir o tarafa sallıyor, bir bu tarafa sallıyor. Ayaklarını da böyle yaylandırıyor. Siz orayı görmüyorsunuz ama Wilson öyle dans ediyor. Neyse. Birazcık daha Wilson'la dans edelim. Wilson sana bir şey soracağım. Bana yemek yaptın mı? Bekle. Abi Wilson tabakları koymuş bile. Yuh, Wilson nasıl zıpladı oraya?
Arkadaşlar bazen yüklenmemek gibi oluyor. Ben o zaman videoyu durduruyorum. Reklam çıkıyor çünkü arada. Wilson gel. Gel Wilson, dışarıda dans edelim birazcık da. Gel gel gel. Sokağın ortasında antipatik hareketler yapalım. La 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 la. Wilson. Niye her şeyi bozuyorsun? Al. Bana süt koymuş. Hiç. Ben buradan mı içeyim Wilson? Aşk olsun. Aa, bir bardağa koyamamış, yere koymuş. Aşk olsun Wilson ya. Neredesin Wilson? Dışarıda mı o? Şuradan bakayım camdan. Bakayım. Burada yok. Mutfakta mı? Bakayım mutfakta. Camı kırdı. Wilson onu kendin yapacaksın ya. Yalnız ben parasını vermem. Bana ne? Hadi gel Wilson dans. Gel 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 gel. La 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 la. Wilson'la biz dans ediyoruz arkadaşlar, bakın. Wilson da öyle dans ediyor. Bir o tarafa, bir bu tarafa, bir o tarafa, bir bu tarafa, bir o tarafa. Wilson hadi. Arkadaşlar çok güzel bir doğum günü partisi veriyoruz biz biz. Onlar la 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 la. İyi ki doğdun mu diyorsun Wilson? Ay çok sağ ol ya. Biz arkadaşlar Wilson'la çok iyi anlaşıyoruz. Şu anda o beni kovalıyor gibi gözüküyor ama o dans ediyor. Wilson. Wilson öyle süt atma. Ya bardağa koy, ben oradan içerim. Domates dağıtma. Tabağa koy, onu da yerim. Ya Wilson. Sakin ol. Gel gel. La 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 la. La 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 la. Wilson gel, dansa devam. Gel Wilson. Wilson. Wilson kör müsün? Ya Rabbim. Bir an kör oldu Wilson az önce. Ben ondan şaşırdım. Bu sefer bir yani evin önüne ay çok sağ ol. Ay Wilson ne kadar iyi bir insan. Görüyorsunuz değil mi? Wilson bana doğum günü hediyesini aldın. Ay uyumuş. Wilson. Hadi dans edelim. Ben müziği açayım mı? La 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 la. Aa Wilson, Wilson. Wilson da dans etti arkadaşlar. Yanlış anlamayın siz ya.
Ya reklam çıkma. Arkadaşlar reklam için özür diliyorum da. Wilson. Wilson bana hediyeni ver. Ha, tamam partimiz bitti ya. O kadar dans ettik, ben yoruldum. Bir hediyemi alayım, ben artık evime gideyim. Evimde zaten karşı. Wilson bir hediyem ver. Aa gördüm, hediyemi almış Wilson. Ay çok teşekkür ederim. Orada galiba. Benden saklıyor arkadaş. O bana verecek. Bakayım Wilson nerede? O görmesin beni. Görürse şimdi dans başlar, beni evin dışına koyar falan. Wilson gel gel hadi dans. Şurada bırakayım Wilson'u, o yavaş yavaş gel. Hele dursun o Wilson buraya gelince çünkü çok yavaşlıyor, böyle yavaş yavaş geliyor. Gel Wilson, buradayım. Wilson. Bakın arkadaşlar, Wilson da bir o tarafa bir bu tarafa baktı, dans ediyor. Wilson ama hiç yakışıyor mu ya? Kaç yaşında adamsın görüyorsun değil mi? Neyse. Wilson o gelene kadar ben hemen hediyemi alayım. Wilson bana bu arabayı hediye etti değil mi arkadaşlar? Siz de öyle düşünüyorsunuz. Bakayım anahtarı nereye attıydım ben ya? Arada kayboldu. Ha şurada gördüm. Bir dakika, ben onu gördüm. Nerede? Heh, buldum. Arkadaşlar Wilson bana arabasını hediye etti. Wilson teşekkür ederim. Aa arkadaşlar. Wilson Wilson Arkadaşlar Wilson dilinden ben anlayabiliyorum. Bana diyor ki şu anda o arabayı hem sana hediye ettim hem de benim ikimizin arabası olacak artık. Ama genellikle sen kullanabilirsin kesinlikle diyor. O yüzden ben bu arabayı alıp defolup gidiyorum buradan. Teşekkürler Wilson hediyen için. Ya Wilson! Hediyemi alıp gideceğim ya. Wilson bak, bu arabayı sen kullanamazsın bu arada. Hediye yarım yamalak verilmez. Bu araba artık benim. Defol git buradan da. Araba artık benim. Aa açıldı geri kapandı be. Heh. Wilson al sana e, içinden hediye ka e, içinde kalmış. Al Wilson. Ne ya, içinde bırakmışsın verdiğin. Aa hiç yakıştıramadım. Neyse Wilson ben gidiyorum, görüşürüz ya. Yani yeni arabamla birazcık geleceğim de yani. Yanlış anlama Wilson'cum. Şöyle bineyim. Evet arkadaşlar benim bugün kapıyı da kapatırsak. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, aman bilemedim. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Ben arabamla geleceğim ya. Bay bay.